...gün olarak tanımlıyorum 5 Şubat'ı. Kardeşlerim bana 5 Şubat için doğum günü pastası yaptılar. Ee, annem beni her gün öptü. Devrim Güçlü adım. 46 yaşındayım. Aslında gıda mühendisiyim. Ama kalite mühendisi de yapıyorum. Daha çok fabrika denetimleri yapıyorum. Özel bir şirkette çalışıyorum. Buna bakmak zorundayım. Çok özür dilerim. Değil, hiç değil. Anneciğim her şey yolunda mı diye soracaktım. Ben fabrika denetimleri yapıyorum. Fabrikadaki üretimi ve ürünleri kontrol ediyorum. Yine bir proses kontrol için gitmem gerekiyordu İzmir'e. Ee, genelde de biletlerimi sabah gidiş ve akşam dönüş şeklinde alırım. Ee, mesela saatten uygun bir yapalım diye. Ee, sabah sanırım uçağıyla gidip akşamleyin de 17.35'e gibi. Yok bu, bu şey galiba. Bu benim hatırladığım... Ee, normal uçak inişi yapıyor, inişi yaptıktan sonra ileride ya yoldan çıkıp, rotasından çıkıp oturuyor. Hatta Tümsey'in yani böyle bir yokuş aşağı bir açıdan düşüyordu yani. Öyle bir uçak kazası diye hatırlıyorum. Pistin dışına çıkıyor Ser, yani. E, uçak saatim İşte üçünde ya da üçünde aldık bileti zaten beşinde gittim. Hatta dördünde akşamında da mesaiye kaldım. Yeni kaldık. yeni Temel olan kız arkadaşımla. Sabahlin uçağa uçabildim ve enteresan bir şekilde e, uçakta vefat edenlerin olduğu numara altıydı. Ben sabah altı il numarasıyla gittim. Yani sabah gittiğim numara altı numaraydı. Anladım. E, dönüşte karşılaştım. Dönüşte otuz numara döndüm. Otuz de otomatik olarak atıyor ya ve otuz benim için çok böyle şey bir numara. 30 ne ya dedim yani aslında hı. ve e, çok enteresan pencere kenarında. Kerem 6 lira olmuş, bu kadar varmış. Aa, biz de az da olsa katalım demiş. Teşekkür değil, ederim kesinlikle. Ama belki. koridor. Yani aslında düşününce yine e, böyle her şey kurgulanmış. Çok çıkışa yakın bir taraftayım. Doğal olarak e, farkında olmadan taşlar çok net bir şekilde yerine konmuş. Ben İçimiz karar. Tamam son video. Bu şey bir video değil. Sonra kafanızda da bu İzmir'de e, gündüz de zaten bir fırtına ve rüzgar vardı. Gittiğim fabrikanın e, yemekhanenin önündeki ağaç devrildi rüzgarda. O kadar çok rüzgar oldu ki yani Derin Hanım bugün gitmeseniz olmaz mı dediler. Yok canım dedim yani biletim alındı işte sizi akşam yemekte ağırlayalım falan. Yok dedim ben hani giderim. Hani bu uçak kalkacaksa ben de gidelim diye planlıyorum. Hiç aklımın köşesinden böyle bir şey hiç geçmiyor. Bir de esasında ben yapılmış planı ertelemeye çalışmaktan da çok hoşlanmam. Çünkü yani kaderle oynamak gibi gelir bana. O nedenle verilen e, güzergaha devam etmeye uygun buluyorum. Buna ne deniyor kadercilik mi? E, inanç ama böyle bir şeye inanıyorum. Ondan sonra e, geçtim şeye rötar yaptı uçak. Çok rüzgar vardı rötar yaptı yine klasik bir rötar diye düşündüm ben. Çok sorgulamadım. Herkes öf diyor bir şekilde mutlaka bir sebep var. Bindi uçağa. <laughs> ee, ben normal şartlarda bir yükselirken uçak bir de inişe geçtiğinde bir tane ayetel kürsü okurum. Öyle genelde uyurum, bir kahve içerim. Yani uçak seyahatinden hoşlanırım ben. Benim için bir yani uyumak için bir mola, kitap okumak için bir ben seviyorum yani onu. Telefonunuzu kapatıp biraz düşünmek Ki, için kesinlikle kendinize baş başa evet, kalmış yani kesinlikle yani öyle hani telefonda fotoğraf da oyun oynamayı da sevmem ben. Ya kitap okurum. Ya yani mutlaka bir şey bulurum yani. E, ve uçak seyahatlerini seviyorum açıkçası. Bütün yol boyunca e, hiç beklemediğim şekilde sarsıntı geçti sarsıntılı geçti uçak. Yani ve yüz uçuş sırasında da tabii bir tabii yani sarsıntı... kalkarken de inerken Heyecan, zaten kalkar bütün yol boyunca ve ben çıkma. hani şimdi kenarda duruyorum ya şu şekilde geldim hep. Yani hep koltuğum böyle e, tutarak ve onu hiç bırakmadan. Ve enteresan şimdi yani Ankara'dan gelirken İzmir'den gelirken normalde yolda Ses olur çünkü iş dönüşüdür ve genelde böyle kravatlı gömlekli kol düğmeli insanlar vardı ve mutlaka sohbet edilir. Asla kimse konuşmadı. Kabinde bir sessizlik vardı. Hiç var ses yani. yoktu. Uçuş Hiç. boyunca böyle miydi? Uçuş boyunca. O bence havanın çok kötü olmasının gerginliğidir yani bir şekilde insanlara yansıyor. Böyle son 10 dakika solumdaki kadın uçmaktan çok korktuğunu beyan etti. Bilmem onun mesela sol başına ne geldi. Ee, ve ben hiç yani, yani öyle düşündüm. o kadar hiç duymamış gibi davrandım. Çünkü yani, böyle edilmiş, konuştu, işte Ama çok rüzgar var. Yani, İnsan gerilir böyle, ister istemez. E, gerginliğin, stresin tavan yaptığı bir sırada konuştuğu için ben burada konuşamayın. Hiç benim için yok yani. Ben tutulmuş vaziyette ve ayet arkasıyla devam ediyordum. Ondan sonra e, ikramlar falan zaten böyle böyle geçti gitti yani. Hiç yani ikram alır mısın, eder misin? Ben kimsenin umuru değil ikram yani. Ee, sonra inişe geçerken o kadar çok sarstı ki yani böyle sarsma falan değil ya böyle bildiğin ya böyle böyle bıraktı yani. Ee, yani ben şey uçuş terimlerini zaten bilmiyorum de. Gökhan 100 lira yollamış. Abi yayınlar. Deminki abiye ilet iletilmesine vesile olursan müteşekkir olurum. Seviyoruz seni adam. Yani havada bayağı takla atıyormuşçasına. Seni böyle gondolu sallıyor. gondola salar gibi, gibi sallıyor ve kesinlikle şimşek çaktı ve yıldırım düştü. Onu gördüm. Böyle bizim kanadın üzerine tam olarak düştü. Herkes böyle bir afalladı falan filan. şeylerin normal gitmediğini Normal farkında gitmediğini farkındayım yani. o kadar ama. Tabii yaptınız. tabii evet. Yani ama yani ben hani, hani bir var gidiyorum, Dubai'ye gidiyorum. Ee, yani en fazla yaptığım yolculuk evet 4.5 5 saat ama yani böyle bir yolculuk gerçekten geçirmedim. Bu Çünkü böyle bir yolculuk, evet, böyle bir yolculuk geçirsem yani. korkarım. İki kez böyle olacak için ve hep şey diyorum, kardeşim çok korkar benim uçaktan. İnince onu anlatsam bu mevzuyu diyorum yani. Ondan dedi bildiğimiz pilot uçağa dan diye yeri. indik ee, ve hani tekerlekler yeri yere değdi ya. <laughs> yani teker yere değmedi dedi. bildiğimiz pilot uçağa dan diye yere bıraktı. Yani çok sert ya. gerçekten Okuma bıraktı, var, İnanılmaz bıraktı. Ve ben oh, yani hani bitti diye düşündüm. Mevzuyu. Evet o şey psikolojisi indik artık. Ben de hep diyorum ya indikten sonra. Oh. Artık indik güvenliyiz. Yani e, indik, e, indik, e, evet, evet çünkü hani bir şekilde duyuracak diye düşünüyorum. Ve ben şey bilmiyordum otomatik olarak çıkıyormuş anons. Sabah Gökçen Havalimanı'na hoş geldiniz. Telefonunuzu açabilirsiniz dedi. Bu anonsu duydunuz. Bu anonsu duydu ve bu anonsu... Ya bu da kaza yapan uçağın içindeki bir yolcu arkadaşlar. Mi, benim için çok şahane bir şey Anlatıyor oldu. Anlatıyor işte ben direkt böyle. Ee, çan, bu çanta Aranın nereye gideceğine emin olduğum için içim ama rahat. Işte, Sen adamsın e, yazmıştın. Eee o gün minini almışım ikini kullanıyorum. ya. Yani. Evet. <laughs> çantam ayağımın altında telefonumu Kuşturucam aldım ve olsun. şu hareket. Sım sık telefon. Telefonumu açmadım ama sımsıkı tuttum telefonumu. Normalde hani inişten sonra işte bu landing position'da yavaşça bir e, süzülmesini bekliyorsun canım. Öyle bir süzülme değil tam olarak yani özür dilerim ama e, argo yaldır yaldır gidiyor. Olabilir mi ya dedim. Yani hakikaten olabilir mi? Yani bu da delik bir dua okuyorum ama yani duaya devam edemiyorum çünkü çok korktum ve şey düşündüm ya bir betonu çatlamalıyım miyiz? yolcuları kurtarmaya değilik personellerden biriyim. Ben bu tarafta oturuyorum ve gayri ihtiyari pencereler açık olduğu için dışarıya bakmak istedim nereye gidiyor olabiliriz diye ve benim e, <gülüyor> öncesi... <gülüyor> evet bu argo bizi aşar. Hani çok ayıp olacak. Argo konuşacağım ama yaldır yaldır. Yani ben olsam kim bilir orada ya kusura bakma biz ayıp olacak ama böyle amına koydu uçağın falan diye girerim. İki koltuğa şu şekilde şöyle baktım. Yani o tarafa bakarken şöyle. Siz e, cam kenarında değil orta koltukta değil tam koridor tarafındaydınız. Ben koridor yani. tarafındaydım. <laughs> Ve e, tam olarak kolumu şöyle tutup şöyle duruyordum. Yani aslında kolum e, benim sol tarafımı çok şahane korudu. Ee, o böyle bir ilk güzel bir şey. E, This Reels 25 lira olmuş abi Mazda olsa az Tam önceki abime Tam böyle dururken işte bu sırada çarktı. çarptı. Ama böyle az bir, bir böyle. Işte. Ben gerçekten o çizgi filmdeki yıldızları gördüm. Yani o yıldız gördüm ve anında elektrik kesildi. Kabin kap karanlık. Kap karanlık oldu ve önümdeki koltuk patladı onu gördüm. Yani herhalde 26-27'deki bir koltuk patlamış olabilir. Nasıl e, patladı derken? Yani hani o parçaların ayırdı. Kırıldı, Evet, nokta, evet. Kırıldığı nokta, <laughs> evet oradan. Ama bir ışık geçmedi. Yani şeyin çok, çok fazlaca karanlıkta. Yani bildiğin zifiri karanlık. Arka kapıyı hızlıca açtı hostesler. Ama ben arka kapıya çok yakınım. Yani 34'te mi bitiyor şey? 30'dayım doğal olarak. Kadıncağız çığlık çığlığa bağırıyor ama hostes. Ama yine de kapıyı açtılar, tahliyeyi başlattılar. Kapıyı açtı ve dedi ki, Can abiyle uçağı boşaltın alev alabilir. Uçağı boşaltın ve kaçın dedi. Bir de uçakta birkaç tane Koreli falan da var. Doğal yabancı anons da yapıyor kadınca ama ben kadıncağızın ne anons yaptığını duymuyorum. Bu uçağın Sadece şu halini de size de. O avaz e, yoğunluğu hissettiriyor ki kötü bir şey var. E, ve içeriye giren ışık sadece şeyin ışığı. Yani dışarıdan e, o Sabiha Gökçe'nin direklerinden yansıyan ışık. işi. Hani küçümsüyorsunuz ama kaza bu. Ya, küçümsemiyorsunuz da yani hani Tabii Van uçağı, Van kazası gibi değil de hatırladığım kadarıyla bu. Yani önü yok ve yüksek ihtimal kırıldı dediği yer ya kadın kadıncağız burada ya da burada. Yani uçak indi sadece pistin dışına çıktı ve yere oturdu değil yani. Bayağı kaza bu. Uçak kazası küçü büyüğü mü olur? Hayır yani düşen bir uçakla piste inebilmiş uçağın arasındaki farkı denetliyor ya insanlar. Kızcağız yüksek ihtimal kadıncağız burada oturuyor. Öndeki parçalandı dediği şu kırılma işte. Tam şunu kırıldığı yerdeki koltuk. Arkadaki kapıya yakın değil mi? Burası. Tamam işte o taliye başladı uçağın kapısını açtılar dedikleri kapı budur. Bu arada pilotlar yok. Pilotlar öldü değil mi? kadının üstündeydim dedi. Neyse işte yani boru değil yani. Cide yansıyor. Öyle piste inmiş diye küçümsemeyin. Ee, ben böyle telefonum elindeyken ee, kemerimi açtım. Kemerimi kemerim hep bağlım ve kemerim hep çok sıkı bağlarım. Eee kemeri o kadar sıkı bağlamışım ki şu bölgemde çok büyük bir, bir morluk oluştu benim. E, sonra zaten e, travmatoloji ve ortopediye gittim. Çünkü sol bacağım uzunca bir süre e, kullanmakta zorluk çektim. Çekme yaptı. Ee, böyle eğilip yerden çantamı falan alsam diye planladım ama şöyle. E... Kadir Yavuz 100 lira yollamış. Abi konuyu biliyorsun. Hayat paylaşınca güzel. Saygılarımla seviliyorsun demiş. Eyvallah kardeşimsin. Yaşar Reyhan 3 lira yollamış. Abi 16 yaşındayım. Cebimden bu kadar çıktı. Gönül istikrarı daha fazla ama bu kadar. 3 lira Böyle çarptığım an şurasında e... şuradan yatan, bir şey akmaya başladı. Ben ee, tamamlarım. Ve istedim. ilk hissettiğim şey hani böyle ama o Kan akışını hissediyorum. Kan akışı böyle buradan geldi Kimsah evet. Ama aynı olur. zaman içeriden de olsa geliyor. Katkıda bulunmak ve isterim. şuna karar verdim. Evet. İç geçiyor geçiriyorum. Sol tarafta kesinlikle görmüyorum ve çok canım yanıyor ve buradan bir kan akıyor. Ve e, tabii Şubat çok uzun kollu bir şey var. onunla böyle bir sildim ama devamlı akıyor buradan kan ve kesinlikle kör olduğumu zannettim. Ve e, benim bir kızım var 17 yaşında ve burslu okuyor ve gerçekten tam olarak o an düşündüğüm tek şey şuydu. Neyse ki kızım burslu okuyor dedim. Yani hani bundan sonra bana ihtiyacı olmasına gerek yok. Yani hani bir şekilde çocuğa para kazanmak zorundayım ama e, bir dakika. kendimi ve yani kendim düşünmekten daha çok kızımı ve aslında annemi düşündüm yani planlayacak ne yapacak filan çünkü direkt şey düşündüm yani ben hakikaten gözümü kaybettim diye düşündüm gözümü kaybettiysem çalışamayacağım çünkü yani kaliteyle ilgili bir iş yapıyorum ve görmem gerekiyor evet hani 46 yaşındayım ve kendime yeni bir hayat kurmayı planlıyorum bunların hepsi kafamdan geçti ama ilk geçen Neyse ki kızım eee okuyor. Bana ihtiyacı yok bu anlamda diye düşündüm. E, işte ama orada bayağı hızlıca bağırınca insanlar sonra o böyle hızlıca kapandı o şey. E, yani o, o düşündüm ve geçti. Ama yani şey yapmak zorundayım. Buradan kalkmak zorundayım. Yani birisinin bana yardım etmesine ihtiyacım evet var ama ben kendim kurtulmalıyım ki zaten genelde hayat mücadelem benim tek başımadır. E, genelde her şeyimi tek başıma hallederim. O nedenle e, tamam o zaman deyip kendi kendime burası böyle akarken e, emniyet kemerimi çıkardım telefonumu aldım ve böyle kalkıp şöyle dönüş yoluna geçerken bu çok komik bir şey insanın belli bir şeyden sonra kaybediyor upuzun boylu bir adam vardı önümde. Ve adama şey dedim, beyefendi affedersiniz, önce ben geçebilir miyim lütfen? Yani... <gülüyor> <gülüyor> o, o hengamede karışıklıkta. <laughs> o hengamede bu cümleyi çok net hatırlıyorum. Yani eğer beni duyuyorsa o beyefendi belki <laughs> altına yorum yazabilir. Yani beyefendi rica edersem önce ben geçebilir miyim lütfen dedim. Adam durdu, ben de geçtim. Ben sanıyorum ki hani bu acil durumlarda böyle konveyörler açılıyor hani merdiven açılacak ya hı, yani hı, normalde nasıl? biz 8-10 merdiven çıkarak arka kapıdan biniyoruz. Hı hı. Merdiven yoktu orada. Hiçbir şey değil. Atlayın dedikleri için böyle resmen bir metre gibi çünkü ya tamam bir işte şey toprağa saplanmıştı uçak ve tekerlekler ama o bir metreyi böyle tam olarak secde halinde yere yapıştım ben. Slaytlar açılmamış mıydı? Hiçbir, şey açılmam. hiç, hiçbir şey açılmamış. Hayır hiçbir şey. Kapıdan atladınız dışarıda. Kapıdan aşağı direkt atladık ve atladığımız yer de böyle toprak, patika, böyle dikenli otların olduğu bir yer. Bildiğiniz arazi yani aslında sabaya Pilotların o anki insanları korumak için neler yaptığını düşünce içim gidiyor ama hiç konuşmuyorlar o yüzden Konuşulmuyorlar o yüzden Hadi pilot kalp alalım Tom Hanks'in miydi? Kimin filmi vardı? Daha yeni izledim iki ay önce Gerçek bir hikaye Bu Şey kazası dere ee, Dere değil ya Nehire mi düşüyordu? In, oraya mı indiriyordu? E, suli Suli Bak o filmi izlemediyseniz bir izleyin FedEx değil lan o şey o. Yeni Hayat filmi o. Bu suliydi. Evet. Nehire düşüyor. Ee, ama öncesinde de bir alkol alma durumu var. Çok değişik bir film. Yani hem hatalar zinciri hem de adamın harika pilotluğuyla insanlar kurtuluyor aslında. Değişik bak izleyin derim. Çilekli kek 10 liraya yollamış. Ben mutluluk nedir bilmiyorum. Hiç tanışmadım. Biraz da olsa mutlu edebiliriz inşallah demiş. Hasan yazar 100 lira yollamış. Abimiz hiçbir şey itiraz etmeyip Allah'ına şükrediyor. Bizse nokta nokta demiş. Derdimiz var diye üzülüyoruz. Bazen itiraz ediyoruz. Utandırdı beni abimiz demiş. 100 lira atmış. Elren'in üzümü 5 lira yollamış. Abi benden de bu kadar çıktı kusura bakma. 5K borcum olduğu için dünya senin gibi iyiler sayesinde ayakta. Estağfurullah. Ramazan 100 lira yollamış. Abi az önce abi iletmede vesile olursan sev, sevinirim. Seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gecenin bittiği yer sonuçta. Aklıma ee, oraya, oraya spartalı gecesi Anlattın geldi. farklı bir fena Spor ayakkabı falan yoktu. Yani spor ayakkabı türü bir şey vardı, Bağcıklı bir şey vardı ama İndiğim an direkt şey düşündüm. Hemen kalkmam lazım çünkü arkamdakiler geliyor. Net planım buydu yani. Tabii çok sizin üzerinizde. Evet, evet evet. Yani orada hep böyle düşündüğüm, düşündüğüm her şey çok kısa zamanda düşünmek zorunda. Düşün kalkmam lazım hemen kalktım. Ama insanın sol gözündeki bu se şey sebebiyle e koordinasyonu kaybediyorsun. Kaçın diyorlar ya nereye kaçıram ölüm ve deli gibi koşuyorum ve aklıma şöyle bir şey geliyor. Survivor izliyoruz biz bazı günler ve diyorum ki ben Survivor'a katılsam çok geride kaldım. Yani çünkü ilerleyemediğimi farkındayım ve şey düşünüyorum. Şişman değilim ama kendimi taşıyamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi diyorum kızım olsaydı kesin benimle çok dalga geçmişti. Çünkü saçın falan deli gibi arkada uçak mı var ki? Hiç kardeşimi aradım. Biz indik. E, merak etme dedim. Benim kardeşim de çok korktuğu için e, uçaktan. Tabii bu kazadan dakikalar sonra olan bir olay. Henüz tabii tabii hiçbir yerde haber yokken işte 6.35. Vallahi arkadaşlar yani tamam anladık özetini de. Yeter bir içim kıyıldı ya. Geçmiş olsun hepsine